Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bakın saat kaç? Karanlık. Evet, gece baskını yaptık sizin için. Yine mahzene indik. Mahzene indik, mahzene, gömüye. Gömüye indik. Böyle gömüye indik arkadaşlar, bakın. Gömüye indik. Hay maşallah. Gömüye devam. Evet. Ben dur şu salmayı getireyim buraya. Evet arkadaşlar, limon, sarı, beyaz, ne ararsanız var.
Oynamaya başladı.
Sen kuşu bir versene. Evet, dumanlıyı versene Kamil abi.
Elimizi sürdürüyoruz ya.
Evet, mahzene indik. Bu ne yapardı abi? Bir daha söylesene.
Valla bunun kardeşini arkadaşımız uçuruyor.
Eki olarak uçuruyor değil mi?
Eki olarak uçuruyor. 15-16 tane akşam üzeri uçurdular. Hatta bayağı bir kişi de seyretti bugün. Bir kardeşi de bizim bir arkadaşımız uçuruyor. O da başladı.
Ey maşallah. Dumanlı.
Bunu ben aslında kendime de ayırdım.
Bu erkek değil mi?
Erkek.
Tamam. Tamam abi. Şimdi sen...
İnşallah daha sonraki zamanda şu gördüğüm mavi 5-6 takla 40-50 metre gidiyor.
Hı hı. Ey maşallah.
Minareyi geçiyor yani.
Ey maşallah.
Uçurulmuş. Bu
Dumanlı.
taklası biraz az ama bir fişek var Ramazan, böyle bir şey yok.
Ey maşallah.
Bunun da yavrusu uçtu, oynadı. Bunu da burada şey yaptık. Ha bir de şu var. Bunların annesi, babası, dedesine kadar burada yani kümeste.
Ey maşallah.
Öyle derme çatma toplama değil.
Yok yok, biliyorum abi seni. Sen şimdi buradan vereceklerini ver, sonra uçum kümesine geçelim.
Tamam geçelim. Ben onları yakalayayım.
Heh. Ben videoyu durdurayım burada.
Babayı ayırıyor, vermiyorum.
Tamam, babayı verme.
Yavruları veriyorum bak.
Tamam, babayı verme zaten.
Alan bunları uçursun ama. Bak bunları uçursun.
Alan uçursun, tamam.
Onu uçursun özellikle. Bunu.
Tamam.
7 tane atlayan kula var. Onu da vereceğim.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Çek bunları da.
Arkadaşlar şekerinin altından kalemli sabunlar gelebiliyor. Bilginiz olsun. Bakın annesi.
Sarının kardeşim.
Heh, annesi de burada bakın.
İçeride de var, burada da var. Hepsini gösterir. Sıkıntı yok.
Annesi de limon. Bak şurada yumurta da yatıyor zaten. Anne yumurta da yatıyor. Bir tanesini aldık. Şimdi devam ediyoruz öteki kümeslere. Bakın gece gece mahzene indik. Vallahi sizin için uğraşıyoruz.
Kardeşim bunları bir dahaki turda inşallah 8-9 takla oynuyor.
Sağ olsun abimiz de bizi kırmadı.
Aşağıda uçtu, oynadı. Bu da bir arkadaş gönderdi bana. Onunla bir çalışma yapıyoruz.
Hı hı.
Bir de kula var. O da daha sonradan vereceğim. 26-27 tane atladı. Yarışa kaldıracaktık.
Ey maşallah.
Dışarıda kaldı. 4 saat uçtu. Ayaz mayaz yiyince kaldı kuş.
Evet. Ey maşallah. Şimdi uçum kümesine gidelim abi.
İshal oldu. Kaldıramadık.
Gidelim. Bak.
Evet arkadaşlar.
Gel buradan da çek.
Bakın.
Al kardeşim, hala üretiyoruz limonlar.
Limonlar. Limonlar arkadaşlar. Görüyorsunuz, üretime devam. Burada da yine şapkalı kuşlar var. Burada da var. Burada da var. Her yerde kuş var maşallah.
Arka tarafta da var ama onlar
Her yerde var. Gömü gömü. Bakın karanlık, saat kaç bilmiyorum ama karanlıkta bile iyi kuşun peşindeyiz. Evet abiler, burası da uçum kümesi. Bakın saat kaç? Lambalar yanıyor. Geldik abi. Alacağız. Işık var değil mi abi?
ışık vallahi yok şey kardeş, burada uçum kümesinde yok.
Işık, telefonla ışık yaparız. Telefonla yaparız ya.
Telefon yakarız. Anlatırız, sıkıntı yok. Gel kardeşim gel. Gel.
Evet arkadaşlar. Oy maşallah.
Bak.
Evet maşallah.
Kış aylarında en güzel gidecek olan vitamin, limon.
Limonlara bakın. Evet limon abi.
Buyur, burada kuşlar.
Limon limon. Evet. Bunlar uçum arkadaşlar.
Bu sene ağırlık, bunları uçuruyoruz.
Bunlar şimdi hangileri hazır?
Başlattıklarımız var.
Sen şimdi bana verirken söyle.
Bak. Tamam, onları ben sana hepsini söylerim. Bak sana şuradan göstereyim. Sen şey yap istersen.
Sen bana kuşu ver direkt ben.
Bak. Şunları verdiğin arkadaş. Gerçi hepsini uçursun da bak şunlar daha hiç uçmadı. Yeni indirdim aşağı.
Bakın arkadaşlar limonlar.
Bunu da yeni indirdim.
Bu da yani ince.
Yani indirdim derken uçum kümesinden indirdim yani.
Evet. <laughs> Yok yok, onu anlamaz.
Dışarıdan gelip kaçak değil ha.
<laughs>
Sabuni oynuyor.
Evet hazır.
Bak şunlar hazır. Bak bu da hazır.
Evet.
Bu da hazır. Bunları da uçurabilirler. Ben uçuruyorum. Arkadaşlar da alanda uçurur güle güle. Kula var.
Evet.
Daha yeni o da geç uçurmaya başladım. Yeni yeni söküldü. Sökülmeye başlıyor. Havada başladı. İnerken minerken filan da atıyor.
Hı hı.
Daha yeni yeni dolduruyor kendini.
Hı hı.
Bunlardan da verelim, sahiplendirelim arkadaşlara.
Tamam abi. Şurada iki tane daha limon var.
İki tane daha derken he, burada bir tanesini vereceğim kalacak. Diğerlerinin hepsini vereceğim sana.
Tamam. Yani
Normalde uçurduğum kuş yani.
dört tane limon alacağız.
He, hazır olan da var. Nerede bir tane daha var? Bunlar hazır da bir tanesini ayıracağım kendime de. Bak bu da hazır.
Tamam.
Onu alan da direkt uçursun zaten.
Tamam abi.
O biraz zaten büyük. Bunlar küçük.
Tamam.
Bunları uçurabilir.
Tamam abi. Ayıktım.
Hepsini uçursun.
Tamam.
Erkeği de uçursun.
Burada var mı bu tarafta?
O tarafta normal kuşlar var. Yavru olanlar var. Erkekler var orada.
Tamam abiler. Görüşürüz abiler. Bu kadar yeter.
Gel. Gel canım. Gel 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 gel. Gel. Aa, çevir kendini rüzgara şöyle. Ah canım yedi. Aferin. İn oğlum, in artık in. Aferin. Bir tane daha. Aferin. At oradan gel oğlum. Aferin. Aferin.
Aferin sana. Olacaksın. Hadi bakalım. Gir oğlum. Aferin. Aferin. Arap atı gibisin. Sonradan açılıyor.